O death, become my blade once more. O death, become my blade once more.
I'm off the grid. Got tats on my ribs. Tattoos on my ribs. I just tatted my kids. I just threw twenty county hoe. We was in honest. I just bought me some brand new clothes. Dover Street Market. Go. Up to the moon. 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 Up to the moon.
A- Salam. Aa, doğa, gerçek paranormal olaylara mı dayanmaktadır? Ben şu an creeplendim. Ben şu an biraz biraz creeplendim. Minnacık. dört Bey, dört Bey, Malin hocam hoş geldin. Ben ben azıcık creeplendim. Ee, telefonumuzun şarjı varmış. Tamam öyleyse. Creeplendim değil hocam. Creep. C var başında. Creeplendim. Du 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 du. Bayağıdır Mortuary de oynamıyorduk bak. Let's go. Ben bir daha vardiyaya giderim bu arada.
Çöp oyun. Hocam yok. Be. A. Bir dakika lan. Şakaydı. Huhuhuhu. Nerede kalmışız? Nasıl Aiden. Bir şey diyeceğim. Ekran glitchleniyor. Hiç hoşuma
<sighs> What?
Ne oluyor lan? Oyun neden dondu öyle bir? Çok hızlı dönüyorsun ya. Tamam. Sen de başka bir şey yok dedem. Ayağında bir ben var sanki senin. Bir de şurada bir ayağında
There we go.
bir şey diyeceğim. Çıkış yapacağım ben. Yeni oyuna başlayacağım baştan. Yeni vardı ya. Veriyi silmeyeceğim. Yeni vardiyaya başlayacağım. Tertemiz baştan. Üstüm başım alt üst olmuşum.
Love you, Dad.
Love you dad.
Where are my keys? God, I always lose those.
Ah. Hocam. <laughs> Gene geldik ya. Vallahi gene geldik ya. Ay. Eh, tamam. Kapat. Aslında ben var ya. Welcome to the game sağa geldim. Atan hoş geldin. Korku mu bu? Evet. Bayağı korku hem de. Bayağı da korkulu. Nerede şeyim? Ver bana.
At least I can keep track of things.
Ay ay ay. Little butterfly. Conan samurai. Bakayım. Keep Cook. Mason Bowling. Keep Cock. Gel bakayım.
Uru. Azuzu. F B'de hocam sılım. Hocam gene gene şeytanlarımız gelmiş. Allah dur. Hocam sılım. Gene şeytanlarımız gelmiş, demişler ki biz bu Raven'i Raven'i öldürelim. Başkan nereye gidersin? Morg çalışan olmak korkutucudur. Evet hocam. Hip Cook yirmi yedi yaşında. üç tane hasarı varmış. Bakalım senin kafanda bir sorun var mı? Senin kafan temiz görünüyor. Maşallah maşallah. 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 Göğsüne bakalım. Tıklatma camı, tıklatma. Emmin. Abo Raven gay. Maşallah maşallah.
There we go.
Tamam. üç tane hasarı var hocam. Et beni, lekelenme. Kolunun üstünde, en üstünde yara var. Kolunda yok. Omzunda vardı. Tamam. Şimdi kayıt sistemi. Ee, sağ omuz. Sağ omuzda hemanjiyom var. Sağ bacakta et beni. Sol bacakta hafif zedelenme. Aa, ismi girmedik. Keep Cook. Yolla. Raven'i kayıt edelim. Evet. Şimdi bizim sıramız neydi? Ben oyunu unuttum bu arada. Heh, tamam. Şu var. İğne enjektörü. Bir de bu. Ben şu tenkit raporunu alırım hocam. Herkese salam. otuz üç yaşım var. Regal şey yolarım. İğne enjektörü. Dedem sılım. Bu abimiz biraz sakin gibi.
There we go.
Tamam. Sonra efendime söyleyeyim. Bunu göz bantlarını bulalım. Burada var mı? Neşter şey. I-ı. Kadını dilimle Pekala.
All right.
Alright. Huh. The. Wow. No. Hocam sesler geliyor koç. Hocam kaçmayacağım.
Can't hold anything else.
Bir de şuradaki lazım hocam. Bak gene ne oynuyorsun evladım sen? Oynama! Ha. Şimdi. Um, neşter lazım bize hocam. Aa, dur. Evet, neşter lazım bize. Tamam. Ee. Aa, reaktif madde pardon. Reaktif madde. Ee, hocam sana bir soru. Tabii hocam. Ee, dur bakalım. Ee, şimdi şunu kapat. Cerrahi pensi alıyoruz hocam buradan. Buradan da bir hortum alıyoruz. Kapatıyoruz. Cerrahi pensi hocam. Hortum. Aha. Hocam bak. Beşinci yıl. Onuncu yıl buraya. Beşinci yıl buraya. Beni niye buraya attı? Hocam bu beni niye buraya attı? Tamam. Abo. Pompayı başlat diyor hocam. Hocam pompayı başlat diyor. Boş serum torbasını. Boş serum torbasını. Pompa mı? En sevdiğim. Aten hocam da çok severdi pompa.
Hocam bak şimdi. Bunu şöyle yapıyoruz. Bunu kapıyoruz. Sonra Troka hocam. Ay. Oynamayalı daha biraz daha iğrenç olmuş hocam oyun. Hocam ben bir daha izlemem. Hocam Maleni hocam falan gelirse şey geçeriz.
There we go.
Selamlar. Salih hoş geldin. Ne haber, nasıl nasıl gidiyor hazne temizleyici? Hadi gidelim. Let's go. Basalım. Bizim pederi geçtim. Hocam oyun Honkai'yi kalmış. Nasıl? Ben şey yapmıştım. Mortuary Assistant yapmıştım. Bekle bir daha bakayım hocam ben bir ona. Ee, Honkai Star Rail için gelmiştim. Bu ne ya? Honkai Star Rail sabah oynuyordum. Keşke sabah kaçırmasaydın. Atan hoş geldin. Ee, bir saniyenizi alayım. Düzenli. Ben buraya Mortuary Assistant yazmıştım. Mortuary. The Mortuary Assistant kaydet. Bu arada Honkai Star Rail ne? <laughs> Honkai Star Rail iyi bir oyun. Ben tavsiye ederim. Oynuyorum. Şey işte normal düz Honkai sı- sıra tabanlı s- şey oyunu. Hikaye oyunu. Ee, hazır temizleyicileri şu kapıyı bir tekrar açalım. Hocam cesedi doğru bulalım. Yüz altlarını temizlemek için e, nerede? Heh, mendil. Hocam bu bu yerinde durdu ya. Bu biraz sakindi bu dedem. Ne diyorsun?
All right.
Bu dedem birazcık sakindi. Abicimiz. Abicimamiz. Kapı açıldı bu arada. Ee, tamam. Tamam. Aa koş hocam. Oo kafası ezilmiş.
Hiç uğraşamam. Merhaba. Mason e, ikinci girdi. Mason Browning. otuz iki yaşında. Tamam, başka bir ezik var suratında. Tamam. Ya göğsünde bak zedelenme var galiba. Zedelenme miydi? Elinde bir şey yok. Bacağında bir şey var.
There we go.
Hadi bakalım. Bir saniye. Allah, bir saniye. Dur. Hocam chat gene akmamış ya. Chat gene akmamış. Kusura bakma. Ee, dur bakalım, baştan aşağı okuyacağım. Ben buradaydım adama dedim. Kim kime ceset? Dedeme, bu dedem sakin. Hocam arkanda. Şu oyunu çok canım çekti. Dance Fire and Ice. Abi tam on liraya içinde ne olduğunu kimsenin bilmediği tavuk dönerden yiyen ve ölen üniversiteli. Ne dedesi? <laughs> Kedidir kedi. Fortnite Battle Pass, alo merhabalar. Yomir hoş geldin. Ne oldu hocam, ben anlamadım. Nasıl elli yedi lira. Telefonda on lira. Bekle. Kafa, morluk. Sağ omuz. Sağ bacak leke. Gönder. Nasıl yani? Allah. Hocam. Pingleniyoruz. Sağımız solumuz pompa. Hadi gidelim. Thank you. Hocam sakın dönme. Yok hocam, dönmem. Şimdi iğne enjektörü, sabitleyici iğneler. Bak, iğne enjektörü, sabitleyici iğneler. Hocam nasılsınız? Hocam iyiyiz. Gene glitchleniyoruz. Dedem merhaba. Abicim sen ağır kavgaya girmişsin galiba ya. Bu kafanı iyi ezmişler senin. Ben de başlık öyle saatini. Aa, neden böyle ya? Bir şey diyeceğim. Bir, bir saniye bir saniye. Yayını kapatıp açacağım. Yayını hemen kapatıp açacağım. Bekle bekle bekle.